Serkan, hemen bunu da konuşmuşken futbola yönümüzü dönelim.
Hı hı. Dönelim.
GMG KASTAMONUSPOR. Bir önceki hafta Elazığ galibiyetiyle galibiyet hasretimize son vermiştik. Ve şimdi Elazığ galibiyetinin moraliyle Bayburt'ta da o 3 puan çok değerliydi. Ve şimdi Bayburt deplasmanında 1 puan, bu 1 puan da çok değerli. 2 haftada alınan 4 puan var. Tabii Bayburt maçında çok kötü bir zeminde oynadığımızı karşılaşmayı, geriye düştüğümüzü duran top neticesinde ve duran topla da beraberliği yakaladığımızı Faruk'la söyleyelim. İkinci yarıda geldi 2 golde. 66'da yedik, 69'da attık golü. Şöyle bir puan durumuna bakayım Serkan. Ondan sonra yorumunu alayım senden. Şu anda GMG KASTAMONUSPOR 17. sırada 25 puanı var. 25'e çıkarttık puanımızı. Bir üstümüzdeki Bayburt ve yine onun üstündeki Konya, 1922 Konya 27'şer puanda. Çok önemli bir beraberlik ve öncesinde alınan çok önemli bir galibiyet olduğunu bu hafta itibariyle daha da hissettik. Bence ligde kalma yolunda çok çok kritik iki karşılaşmadan 4 puan.
Hı hı.
Ne dersin?
Kesinlikle. Öncelikle bu maç yorumuna girmeden önce sen de şöyle bir kısa geçtin. Bayburt Spor sahasının zeminiyle ilgili. Maçı izlerken beraber izlemiştik seninle.
Hı hı.
Bu sahada acaba futbol oynanır mı? Takımlar nasıl gol atacak diye düşünmüştük. Benim Adana'dan, üniversiteden sınıf arkadaşım var. Karşılaşmayı o da takip etmiş misli.com'dan. Kendisi askerliğini burada yapmıştı. Kastamonuspor zaman zaman takip ediyor. Bana mesaj attı. Arog filmindeki sahada mı maç yapıyorsunuz? Neden hiç yeşil çim yok diye bir mesaj gönderdi. Gerçekten federasyonun bu kadar yatırımın yapıldığı bir organizasyonda, bir branşta bu tarz sahalara izin vermemesi gerektiğini düşünüyorum ben. Her ne kadar iki takım da eşit şartlarda mücadele ediyormuş gibi gözükse de Bayburt Spor her iki karşılaşmadan bir tanesini o sahada oynuyor. Kastamonu Spor veya Eyüp Spor gibi diğer takımlar, Bayburt'a konuk olan takımlar ise senede bir kez öyle bir sahada mücadele ediyorlar. Ben bunun Bayburt açısından da sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. Çünkü her
Bayburt'a bir avantaj sağlıyor aslında.
sağlıyor ama futbolcu sağlığı açısından da hiç çok elverişsiz bir zemin.
İki takım da tabii. Hı hı.
Ben bu noktada federasyonun bir talimatlarda değişikliğe giderek sahası uygun olmayan takımlara puan silme cezası verebileceğini düşünüyorum. Böyle bir yaptırım olması durumunda Türkiye'nin hiçbir noktasında bu tarz sahalarla karşı karşıya gelmeyeceğimizi düşünüyorum ben. Biraz umursamazlık olduğunu inanıyorum. Onun akabinde Elazığ Spor galibiyetinin ardından Bayburt Spor deplasmanında aldığımız bir puan bence de 3 puan değerinde bir puandı. Çünkü Bayburt Spor sezonunun ikinci devresine yaptığı transferlerle iyi bir başlangıç yaptı. Turgutlu Spor gibi şampiyonluk iddiası olan takımları bile mağlup etmeyi başarmışlardı o sahada.
Hı hı hı.
Kastamonu Spor yine Sezonun büyük, büyük bölümünde olduğu gibi saha içerisinde mücadele eden, oyunu isteyen, rakibini hata yapmaya zorlayan bir yapıda mücadele etti. Hı hı.
Yine işte Levent Eriş diyordu ya, hiçbir maçta bu zamana kadar oynadı, ezilmedik.
Ezilmedik.
Hep daha iyi futbol ortaya koyduk. Bu maçta o maçlardan bir tanesiydi.
Kesinlikle öyle.
Ama skora galibiyet anlamında yansımadı bu. Daha önceki maçlarda olduğu gibi. Ancak yine GMG Kastamonuspor'un ben daha iyi bir görüntü, daha iyi bir futbol ortaya koyduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim.
Kesinlikle öyle. Birkaç pozisyon dışında zaten rakibimize de atak imkanı sağlamadık biz. Kastamonuspor yine birkaç oyuncusunun dalgalı performansları var son 2-3 haftadır. Onlar da kendine gelebilirse ben daha rahat sonuçlar elde edebileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Özellikle altını çizmek istediğim bir isim var. Berkan Aydeniz sezonun ikinci yarısında Almanya'dan en son lisansı Kastamonu'da olduğu için kadroya dahil edildi. Mücadelesiyle, ortaya koyduğu enerjiyle takıma ben bir değer kattığını düşünüyorum. Bu tarz sporculara zor dönemden geçtiğimiz şu günlerde ihtiyacımız var gerçekten. Onun yanı sıra yine Hakan Olkan olsun, savunma hattında Özgür, Hakkıcan, Faruk üçlüsü olsun çok iyi performans ortaya koydu bence. Zaten Faruk ortaya koyduğu bu performansı bir de golle süsledi. Şimdi önemli olan bence iki maça daha çıkacak Kastamonuspor. Biri Serik Belediyespor'la içeride, Karabük'le deplasmanda oynayacağız. Ben bu iki karşılaşmadan 6 puan alabileceğimizi düşünüyorum. Bu karşılaşmaların bir diğer önemli noktası ise bence direkt rakiplerimiz Elazığ Spor'un bizim Serik'le içeride oynadığımız hafta deplasmanda Eyüp Spor maçı var.
Konya. Hı hı.
Mamak'ın ise deplasmanda Kırklareli karşılaşması var.
Hı hı.
Şimdi kağıt üzerinde bakıldığı zaman Kastamonuspor
Bence biz hesaba katmıyoruz Konya'yı ama Serkan, Konya da en büyük düşme adaylarından.
o da var. Hı hı. Onlar da birbirleriyle oynayacaklar.
Hı hı. Birbirleriyle oynayacaklar.
Bayburt'la Konya birbirleriyle oynayacak Kastamonuspor'un seri ağırladığı haftada.
Hı hı.
Şimdi burada bir 3 puan elde edebilirsek biz Eyüpspor'a Elazığ Spor'un galip gelme gibi bir durumunun ben olmadığını düşünüyorum. Elazığ ve Mamak'ın ben kesinlikle puan kaybı yaşayacağına inanıyorum bu hafta.
Hı hı.
Kastamonuspor biraz daha rahat nefes alabilir seri galibiyetiyle birlikte.
Çok önemli bir maça çıkacak yine.
Çok çok önemli bir karşılaşma gerçekten.
O 6 haftalık periyot demiştik ya Serkan.
Hı hı, 10 puan diyorduk.
O 6 haftalık periyodun çok önemli bir kısmını geride bıraktık.
2 hafta kaldı.
Şimdi daha da önemli bir 2 haftalık periyot var. Turgutlu Spor maçına kadar olan periyot. Serkan, bu haftadan kopmayalım. Gelecek haftaları yorumlayacağız.
Tamam.
Bu hafta biz önemli bir puan aldık dedik ve rakiplerimiz de kazanamadılar bu hafta. Şöyle baktığımda Elazığ Spor işte 1922 Konya Spor'la oynadı. 1-1 beraberlikle maç tamamlandı. Ondan sonra Mamak Futbol Kulübü Tarsus İdman Yurdu deplasmandan 2-2 beraberlik aldı.
Ve küme düşmesine artık kesin gözüyle bakılan Karabükspor'da Turgutlu'ya 4-0 mağlup oldu.
Hı hı.
Biz de o düşme potasındaki iki takımın maçından 1-1 beraberlikle ayrıldık. Onu tekrar söyleyelim.
Hı hı.
Beni burada şaşırtan Mamak'ın 2-0 öne geçip son dakikalarda, artık son 10-15 dakikada 2-2'ye maçın o duruma gelmesi. Mamak gol atabiliyormuş yani.
Ya Mamak ben 2-2 yakalanmasından ziyade 2-0 öne geçebilmesine şaşırmıştım. Senin de dediğin gibi burada izlediğimizde ben Elazığ Spor'dan, Kastamonu Spor'dan daha kötü bir takım olduğunu düşünüyorum demiştim Mamak'la ilgili. Yine aynı fikrim sabit benim. Eğer büyük bir değişim olmadıysa Mamak'ta burada izlediğimiz takımın ben Tarsus İdman Yurdu'nun 2 gol atabilmesine gerçekten çok şaşırdım. Ancak son dakikalar Hı hı.
Maçı da işte beraber izliyorduk ya Serkan'ın, ya potaya tekrar mı gerileyeceğiz, son dakikalar, onun bir stresi var.
İşte Bayburt beraberliği kadar Tarsus'un son dakikada attığı golle birlikte Mama 2 puan kaybettirmesi de bizim için çok önemliydi bu hafta.
Gol.
Yine senin dediğin gibi bir diğer takım ise Konya'da düşme hattının adaylarından biri olarak gözüküyor son haftalarda. O da Elazığ Spor'la Elazığ'da 1-1 berabere kaldı. Yani aslında düşme hattında puanlar paylaşıldı. Sanki bu hafta hiç oynamamış gibi şu an. Çünkü biz Bayburt'la berabere kaldık.
Hı hı.
Mamak berabere kaldı. Bütün takımlar birer puan toplamış oldu düşme potasındaki.
Ama her geçen hafta sona yaklaşıyorsun ya Serkan.
Sona yaklaşıyoruz.
İşte bitsin de şu lig ne olacak bir görelim.
Ligin boyu biraz kısalmaya başladı gerçekten.
Ligde kalalım. Evet.
Ya bir de son haftalarda ben son zamanlarda bazı futbolcu arkadaşlarla görüşme fırsatı buldum.
Heyecan da artmaya başladı.
İsim vermeyeceğim buradan ama kendilerinin biraz sitemleri var. Özellikle Kastamonu ile ilgili. Bizim Kastamonuspor'un şampiyon olduğu dönemlerde şehrin nasıl süslendiğini, ziyaretlerin olduğunu öğrenmişler Kastamonu'da.
Hı hı.
Bu sezon niye hiç kimse Kastamonu Spor'un en azından bir antrenmanını ziyaret etmeye gelmiyorlar? Neden bize maddi olmasa bile manevi destek vermiyorlar diye sistemleri var. Ben de onu
Bu şey maçından önce olmuştu bir hareketlilik.
hı hı, olmuştu. Mamak maçında.
Mamak maçından önce bir hareketlilik olmuştu bizim çağrımızla.
Hı hı.
Tekrar onlara teşekkür edelim.
Teşekkür.
Hayati Sağlık Hanönü İhsan Gazi Belediye Başkanımız onun başlattı ve ardından taraftar derneklerini de ziyaret ettiği bir durum olmuştu. Ama bunu artık biraz daha böyle son haftaları, o sen dedin ya güzel bir tanımlama yaptın, ligin boyu kısaldı diye, bu zamanlarda biraz daha sıklaştırmak lazım. Bununla ilgili Hasan Karadağ bir yorum yapmış mesela Serkan.
Tamam.
Rakip Elazığ'da tüm milletvekilleri, vali ve belediye başkanları destek için bir araya gelmişler ve Elazığspor'a destek sözü vermişler. Bu durum bizim aleyhimize bir durum. Kastamonu'daki bürokratları desteğe davet ediyoruz. Şehrimizin takımına maddi anlamda da destek olmaları lazım demiş. Senin de aslında bu minvaldeki şeyin diyorum.
Hı hı. Evet, Elazığ Spor'la ilgili ben de ona değinecektim. İyi oldu hatırlatması, aklımdan çıkmıştı. Ankara'da bir toplantı gerçekleştirmişler.
Hı hı.
Kulüp Başkanı Selçuk Öztürk, onun yanı sıra milletvekilleri, şehrin milletvekilleri, vali ve AK Parti İl Başkanı ile birlikte Ankara'da bir toplantı gerçekleştirip Elazığ Spor ile ilgili en azından transfer dönemi kapandığı için mevcut sporcuların prim ödemeleri, maaş ödemeleri ile ilgili destek vereceklerini açıklamışlar.
Selçuk Öz.
Kastamonu'da ne yazık ki böyle durumlar son yıllarda pek görmeye alışık olduğumuz şeyler değil. Bir önceki dönemlerde şampiyonluğu oynadığımız, playoff oynadığımız dönemlerde milletvekilleri olsun, belediye başkanları olsun Kastamonuspor'a destek veriyorlardı. Ancak son 1-2 sezondur böyle durumu gerçekten göremiyoruz Kastamonu'da. Bu da bizim için bir çağrı olsun buradan. En azından maddi olmasa bile manevi olarak takımın yanında olduklarını hissettirsinler. Çünkü gerçekten çok kritik haftalara girmiş durumdayız. Bu maçlardan alacağımız sonuçlar Kastamonuspor'un direkt olarak kaderini belirleyecek bence. Onun için herkes bence bir elini artık bir taşın altına koysun.
Kesinlikle koyulması lazım. Tekrar o çağrıyı yinelemiş olalım. Ve bu maç sonrasında bir de fotoğraf yansıdı sosyal medyaya. Kulüp Başkanı Enes Ege Aygün, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir'e ziyaret gerçekleştirdi. Şahsıma bir milli forma göndermişti. Ben de şimdi ona GMG KASTAMONUSPOR 37 numaralı formayı verdim diye bir paylaşımda bulundu. Güzel sohbetleri için şahsım ve kulübüm adına teşekkür ediyorum. Umuyorum ki Türk futbolu her gün daha iyiye gidecek açıklamasında bulundu Enes Ege Aygün. Geçtiğimiz haftada Onursal Başkan Cengiz Aygün Türkiye Futbol Federasyonu'na bir ziyaret gerçekleştirmişti. O da her takıma eşit şekilde kararların, kuralların uygulanacağı, hakemlerin bunu gözeteceği bir ortamın oluşmasını istediğini söylemişti. Gerçekten GMG KASTAMONUSPOR bu sene hakem hatalarından oldukça etkilenen bir takım konumunda Serkan.
Ya geçen hafta da söylemiştim ben, normal bir futbol ikliminde sezon içerisinde ben kulüp başkanlarının ve onursal başkanların gidip de Futbol Federasyonu Başkanı'yla veya MHK Başkanı'yla olsun futbol yönetenlerle fotoğraf vermesinin doğru bulmayacağımı söylemiştim. Ancak Türkiye'de maalesef normal bir futbol iklimi yok. Kurumlara ve futbol yönetenlere karşı 3. Lig bölgesel amatör ligden başlayıp Süper Lig'e kadar mücadele eden yaklaşık 100 küsür takımın hiçbiri ne federasyona ne de MHK'ye güvenmiyor ve de hakemlere güvenmiyorlar. Böyle bir ortamda bir hafta arayla kulüp başkanı Enes Ege Aygün ve Onursal Başkan Cengiz Aygün'ün Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir'e bir ziyaret gerçekleştirmeleri futbol kamuoyunda bizim açımızdan olumlu yansıyacağını düşünüyorum ben. Keşke kurumlara olan bir burada Enes Ege Aygün Türk futbolu her gün daha iyiye gidecek diye bir temennide bulunmuş. İşte Türk futbolunun daha iyi yerlere gidebilmesi için öncelikle futbolu yönetenlere ve kurumlara karşı güvenin yeniden tahsis edilmesi lazım Türkiye'de.
Ne yazık ki son 10 yıldır, özellikle son 10-12 yıldır Türkiye'de futbol iklimi kaostan beslenen, sadece hiç kimsenin adalet değil, kendi çıkarlarını gözettiği bir iklime doğru evrildi. Bunun tekrardan tahsis edilmesi güvenin gerekiyor bence.
GMG Kastamonuspor'un gelecek haftalardaki maçlarına da bakmak istiyorum. Şimdi Serik maçı, ondan sonra Karabük deplasmanı Serkan, sonra Turgutlu Kastamonu'ya gelecek. Turgutlu maçından sonra Etimesgut, Sivas Belediyespor, Konya, Eyüp'e gideceğiz. Tarsus gelecek, Kırklareli'ye gideceğiz, Van gelecek, Pazar'a gideceğiz ve Sakarya maçıyla noktalayacağız. Ben şöyle bir baktığımda bu haftaki Serik ve önümüzdeki hafta Kardemir Karabükspor maçından sonra zannediyorum bir iki haftalık böyle bir meditasyon süreci ama mücadelenin içerisinde olduğu bir meditasyon süreci olması ve sonrasındaki iki hafta üst üste içeride oynayacağımız Sivas ve Konya maçlarının çok büyük önemli olduğunu, önem kazandığını düşünüyorum. Fikstüre şöyle bir baktığımızda sen ne söylemek istersin?
Biraz önce az bir giriş yapmıştım ben. Kastamonu Spor için senin de saydığın fikstüre göre bence Konya maçına kadar Kastamonuspor'un artık büyük oranda biz kümede kaldık demesi gerekiyor bence.
Hı hı.
Çünkü ondan sonra artık ligin boyu da kısalmışken direkt playoff iddiası olan Eyüpspor büyük oranda şampiyonluğu garantiledi ama playoff iddiası olan ve bu iddiasını kaybetmek istemeyecek takımlarla karşılaşacağız biz.
Hı hı. Sakarya gibi, Van gibi, belki arkadan gelip Kırklareli gibi.
Van gibi, Kırklareli gibi. Kesinlikle bizim Serik ve Karabük maçlarını kazanarak biz artık bu ligde kaldık diye rakiplerimize bir sinyal vermemiz gerekiyor bence. Ondan sonra da Turgutlu ve bir maç daha vardı Turgutlu'dan sonra deplasmanda.
Turgutlu'dan sonra Etimesgut deplasmanı var.
Etimesgut. Bu iki maçı da saymazsak bence Serik ve Karabük'ten 6 puan çıkartabilirsek rakiplerimizin de Elazığspor'un Eyüp ve Tarsus'la oynayacağı, Mamak'ın Kırklareli ve Van'la oynayacağı haftalarda çok büyük bir avantaj elde ederiz bence.
Hı hı.
Onun ardından da Sivas ve Konya maçından alabileceğimiz bir 3-4 puan Kastamonuspor için neredeyse sezonun bittiğini ilan eder.
Ben şöyle rakipleri de çıkarttım Serkan. Hangi maçları var diye. Şöyle kağıt üstünde baktığımda Elazığ mesela gerçekten çok zor maçları var Serkan.
Hı hı.
Eyüp'le başlıyorlar.
Eyüp'te.
Ondan sonra Tarsus İdman Yurdu maçları var. Kırklareli, Van, Sakarya, Bodrum, şampiyonlar, Kırşehir Belediyespor, aslında çok zor maçları var Tetiş Yapı Elazığ Spor'unda.
Hı hı.
Sivas Belediyespor maçıyla bitirecekler ama mesela bize yarayacak, her türlü sporun bize yarayacağı kendi aralarında oynayacağı karşılaşma da var. Mesela Mamak'la oynayacaklar kendileri. Her sonuç bize yarayacak bir durumda. Ama tabii ki beraberlik çıkarsa mesela çok müthiş bir şey olur.
Çok iyi olur.
Mamak'a bakıyorum. Kırklareli deplasmanındalar bu hafta.
Van'la maçları var. Sakarya'yla maçları var. Bodrum'la maçları var. Kırşehir'le maçları var. Bayburt'la onlar da kendi arasında oynayacağı bir durum. Bize yarayacak bir şey. Serik maçı var. Mesela çok kritik karşılaşmaları var bizim gibi.
Kesinlikle.
Bence hani son haftalar bizim çok zorlu gözüküyor ama şu o son haftalara giderken bu 3-4 haftalık periyotta biz biraz daha rahatız gibi sanki. Mesela Karabük'te hiçbirisinin maçı yok gibi bir durum var.
Kesinlikle.
Bayburt'a baktığımda da işte bu hafta iki rakip bir arada Konya ile oynayacaklar mesela.
Konya Bayburt.
Orada da sonuçlar bize yarar, bize yazar.
İşte biz bu Serik, Karabük'ü hasarsız geçebilirsek 6 puanla Mamak ve Elazığ'ın ardından bence Bayburt ve Konya takımından bir tanesini daha üstünü oluruz.
Altımızı almış oluruz. Belki bu maç sonunda galip geldiğimizde orada da bir beraberlik olduğunda iki takımı da altına alıyoruz.
Kesinlikle.
Yani öyle bir durumda şu anda.
Biz zaten bir hesaplama yapmıştık seninle.
Hı hı.
38-39 civarında bir puan topladığımız takdirde kümede kalırız demiştik.
Hı hı.
Şu an 25 puanımız var.
Evet.
Serik ve Karabük 6 puan yapabilirsek 31 oluyor puan.
Hı hı.
Yani sezon, son haftalara bir 6-7 puan daha sıkıştırabilirsek Kastamonuspor kümede kalır. Şu an ciddi bir avantajımız var gerçekten.
Hı hı.
Bu gelecek 6 haftaya baktığımızda Serik, Karabük, Sivas ve Konya gibi rakiplerle oynayacağız ve bu maçların 3'ü iç sahada. Yani Kastamonu'da oynayacağımızı düşünürsek bu 4 maçtan da bir 8, 9, 10 puan çıkartabilirse Kastamonuspor sezonu Konya maçı ile birlikte geri kalanını formaliteye döndürür bence.
Burada Konya'nın biraz sanki şey duruyor Serkan. Biraz daha böyle kolay duruyor. İşte Kardemir Karabükspor'la falan böyle maçları var. Bir de alt sıralarla maçları var. İşte yani bu son haftalara bırakmamak lazım. O son haftalarda çünkü artık o stresi ve organizasyonu, o dönemi yönetmek biraz daha eli zorlaştırıyor.
Zor olur. Ya zaten bizim takımımız bu sezon ilk defa profesyonellik tecrübesi yaşayan birçok sporcumuz var.
Hı hı. Hı hı.
Onları da bu stresten uzak tutmamız lazım. Serik ve Karabük'ü mağlup edersek biz rakiplerin de direnci kırılır bence. Mamak ve Elazığspor'un direncinin kırılacağını düşünüyorum ben. Ondan sonraki haftalarda Kastamonuspor'un 2-3 galibiyetle birlikte sezonu noktalayacağını düşünüyorum ben. Bize korkulu rüya yaşatsa da yine sezon sonunda ben kümede kalacağına inanıyorum canı gönülden.
Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Adem Keloğlu 41 puan almamız gerekiyor canlar, biz bunu yapacağız demiş. 41 kere maşallah <laughs> diyerek ligde kalırız. Umuyoruz 41 olsun, daha fazlası olsun, neden olmasın diyeyim. Ve şimdi Serik Belediyespor maçı özelinde de birkaç bir şey söylemek lazım gelir diye düşünüyorum. Ligin ilk devresinde biz Antalya'da oynanan karşılaşmaya gitmiştik Serkan. Oradan sonra hem bizim takımda hem de Serik'te çok sular aktı ama şöyle genel bir çerçeve çizecek olursak Yenebilecek potansiyelimiz var.
Var.
Her maçta olduğu gibi Serik maçında da. Ve Serik'in ligin ikinci devresinde oynadığı 7 karşılaşmada 3 mağlubiyeti var. Bir beraberliği var, 3 de galibiyeti var Serkan. 11 gol atıp 13 gol yemişler. Yani ligin ikinci devresinde attığından çok yiyen bir takım. Ve deplasman performansına baktığımda 3 maçta, 3 deplasmanda, ligin ikinci devresindeki 3 deplasmanda galibiyetleri yok. Yani deplasman galibiyetini unutmuş bir takım Serik Belediyespor. 2 mağlubiyet ve bir beraberliği var ve işte 4-1 Pendik mağlubiyeti deplasmanda, 4-1 Bayburt mağlubiyeti deplasmanda, 1-1 Turgutlu beraberlikleri var. Bu 3 deplasman maçında da birer gol kaydetmişler. O gol dakikalarına da baktım ben. 90+5, 89, 87. dakikalar. Yani ben buradan şu okumayı gerçekleştiriyorum. Biz sonuna kadar maçı bırakmayan bir takımla oynayacağız ve deplasmanda 85'ten sonra gol bulmuş, bütün ligin ikinci devresindeki bütün deplasmanlarında 85'ten sonra gol bulmuş bir takımla mücadele edeceğiz Serkan.
Hı hı. Hı hı.
Dirençli bir takım geliyor gibi duruyor.
Kastamonuspor'un senin de dediğin gibi Serik Belediyespor'u da grupta mücadele eden bütün takımları da mağlup edecek gücü var bence de. Ancak özellikle Serik Belediyespor özelinde biz ilk yarıdaki maçı izlemiştik. Ben Kastamonuspor'dan çok çok iyi bir takım olduğunu düşünmüyorum Serik Belediyespor'un.
Hı.
Yeter ki Mamak maçında olduğu gibi, Bodrum maçında olduğu gibi şanssızlıklar yaşamayalım. Özellikle böyle girdiğimiz pozisyonları değerlendirememe gibi, Bodrum maçında kendi kalemize gol atmıştık son dakikalarda. O tarz şanssızlıklar yaşamazsak ben Serik ve Karabük maçlarından 6 puanla çıkacağımızı düşünüyorum Kastamonuspor'un. Buradaki maç öncesinde çarşamba günü oynanacak sanırım karşılaşma.
Evet, doğru.
Bu maç öncesinde yarından itibaren ben en azından şehrin önde gelenlerinin bir Kastamonuspor'a bir moral verme açısından bir tesis ziyareti gerçekleştirebileceklerini düşünüyorum. Çok kritik maç.
Bekleyeceğiz ve göreceğiz.
Hı hı.
Bu karşılaşmanın hakemi de belli oldu Serkan. Trabzon'dan geliyor hakem. İlk defa maçımızı yönetecek. Daha önce 4. hakem olarak görev yapmıştı. Kastamonu Tuzla maçında playoff ilk maçında işte geçen sezon mağlup olduğumuz karşılaşmada 4. hakemdi. Şimdi orta hakem olarak Trabzon'dan Alparslan Şen maçı yönetecek. Şen'in yardımcılıklarını yine Trabzon'dan Ünal Doğru ve Erzurum'dan Ömer Lütfü Aydın yapacak. Maçın 4. hakemi ise Sinop'tan Erdal Yılmaz. Umarım hakem hatalarının konuşulmadığı, hakem kararlarının konuşulmadığı, hakem kararlarının maçın önüne geçmediği ve GMG Kastamonuspor'un da galibiyetiyle sonuçlanan bir karşılaşmanın ardından tekrar burada hafta sonu buluşuruz. Serik Belediyespor maçı çok önemli.
Ya haftaya biz program yaptığımızda hem Serik hem Karabük maçlarını oynamış olacak Kastamonspor.
Oynamış olacak, evet.
Pazar günü de Bu haftayı kayıpsız geçebilirsek Kastamonuspor kümede kalır, ben öyle söyleyeyim. Senin de dediğin gibi hakemlerin artık hem takımlardan hem oyunculardan rol çalmadığı haftalar olsun.
Hı hı.
Güzel bir futbol izleyelim ve Kastamonuspor galip gelsin.
Önümüzdeki pazar günü bakalım neleri konuşacağız.